Evet, şöyle biraz motosikletle gezelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Direkt ilerleyelim. Evet. Motosikletimiz çok hızlı. Ben oyunun linkini yine açıklamalar bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Oo. Şöyle. Şuradan dönelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gezinti yapalım arkadaşlar. Evet. Motosiklet gayet hızlı arkadaşlar. Evet. Solluyoruz herkesi. Oo. Şöyle dönelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gezelim bakalım neler var. Neler yok. Oo. Evet. Buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Oo. Az kalsın kaza yapacaktık. Burada neler var? Evet. Şöyle. Herkesi geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Oo. Şuradan geçelim arkadaşlar. Değişik kamera açılarına bakalım. Evet arkadaşlar. Oo. Az kalsın metro bize çarpacaktı. Şöyle.
Gezelim arkadaşlar. Plajda neler var? Oo, bu da bir at mı? Şöyle bakalım. At galiba. Evet, şöyle biraz daha gezelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.